Merhabalar. Bugün sizlere nasıl tiktok fenomeni olunur bunu göstereceğim arkadaşlar. Sizler de videolar paylaşarak fenomen olabileceksiniz. Size göstereceğim yöntem sayesinde binlerce kendinize takipçi, beğeni ve izlenme de gönderebileceksiniz. Bu sayede arkadaşlar fenomen olabileceksiniz. Nasıl yapıldığını anlatacağım. Ondan öncesinde hemen hatırlatayım arkadaşlar. Bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak kullanıcı adını yorum kısmına yazanlara bin adet takipçi hediye ediyoruz. Hemen siz de videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi nasıl tiktok fenomeni olunur sizlere göstereyim. Önce Google'a giriş yapıyoruz. Telefonda, bilgisayarda ve tablette bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde şifreye ihtiyaç yok. Takipzene nokta com yazıyoruz. Buraya geliyoruz ve buradan hilelere tıklıyoruz. tiktok hilelerinden tiktok takipçi hilesini seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi tiktok için bütün hileler var arkadaşlar. Bunların hepsini kullanarak videolarınızı keşfete düşürebilirsiniz. Kendinize jeton gönderebilirsiniz. Canlı yayın hilesi yapabilirsiniz ve tiktok takipçi hilesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsini kullanarak zaten fenomen olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.